Herkese merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri. Bugün sizlerle birlikte İspanya Madrid'deyiz. Oldukça heyecanlıyım fakat heyecanlı olmamın sebebi İspanya Madrid'de olmam değil. Bu yanımda gördüğünüz otomobil. Bakalım Citroen e-C4 X bizlere ne gibi yenilikler sunuyor? Aslında 2022 Haziran ayında dünya premieri İstanbul'da gerçekleşmişti. Çok hoş bir lansmandı. Orada kısa da olsa onunla tanışmıştık. Yarım gündür kullanıyoruz. Kameranın arkasında Hakan abi var. Yaklaşık 300 kilometre yaptık otomobille. Bu deneyimler neler? Sizlere gelin hep birlikte anlatalım. Bugün içten yanmalı bir otomobil alacakken çok az bir fark daha ödeyerek elektrikli bir otomobil alabiliyorsunuz. Tabii ki de bunun menzil değerleri veya kalitesi değişkenlik gösterebiliyor ama bizim için bu otomobiller oldukça önemli. Neden? Elektrikli bir otomobil almayı kolaylaştırıyor bizim için. Yani son zamanlarda Türkiye'de maalesef şöyle bir algı var. Lüks segment sadece elektrikli otomobillerde var. Hayır, böyle değil. Artık bu tarz otomobillerle de %100 elektrikli otomobil kullanma ihtiyacımızı giderebiliyoruz. Aracın ön tarafına bakacak olursak gördüğümüz gibi Y1 tasarım var. Üst tarafta çok güzel ledlerimiz var. Alt tarafta da Citroen'in LED Vision diye isimlendirdiği aktif bir far sistemimiz var. Alt tarafta çok güzel sislerimiz mevcut. Otomobile oldukça güzel bir hava katıyor. Bu otomobilin çok güzel çizgileri var. Bu çizgiler ne diye bakacak olursak görmüş olduğunuz gibi kaputta çok güzel bir bombe var. Bu bombe arka tarafta da devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi bu otomobil aslında bir fastback, bir C sedan tasarımına sahip. Fakat yan taraftan baktığımızda görmüş olduğunuz gibi SUV detaylarına da hakim. Yerden yüksekliği olsun. Yan tarafta görmüş olduğunuz bu dodikler, bu plastik trim parçaları aracı oldukça hoş, güzel bir görüntü katıyor. Şu anda kameranın arkasında Hakan abi var. Hakan abi bana bu konuda çok yardımcı oluyor. Ona şimdiden teşekkür ediyorum. Yine aracın içinde onun da fikirlerini alacağım otomobil hakkında. Aracın arka yaşam alanına baktığımızda ise görmüş olduğunuz gibi aracın oldukça geniş bir yapıda olduğunu söyleyebilirim. Citroen yetkilileri de aktardı. Hatta şöyle yapalım. Ben bir arkaya geçeyim. Ne dersin Hakan abi? Gel. Anlık bir test yapalım. Şöyle otomobili açtığımda görmüş olduğunuz gibi şu an bu ön taraf bana göre ayarlı. Ben 1.80 boyundayım. Görmüş olduğunuz gibi diz mesafesi oldukça var. Baş mesafem de oldukça iyi. Zaten buradaki alanı genişletmek için sol tarafla sağ tarafın bir bombe yapısı var. Bu beni oldukça rahatlatıyor. İçeride bir sunroofumuz var. Hazır arkaya gelmişken arka taraftan da bahsedelim. Burada çok güzel bir gözümüz var. Bir hoparlörümüz var. Bu detayı ilk Hakan abiyle otomobile bindiğimizde de hemen fark ettik. Bu çok güzel bir doku. Çok güzel gözüküyor. Yani bu plastik yoğunluğundan biraz burayı kurtarıyor aslında. Burada görmüş olduğunuz gibi bir cebimiz var. Arka tarafta ise bir tane tip A, bir tane Type-C'miz var. Bu neden önemli? Mesela ben Apple Watch'umda hala tip A'yı kullanıyorum ama iPhone'umda Type-C'yi kullanıyorum. Burada bir kol dayamamız mevcut.
Ama bu kol dayamayı çok zor açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada bir kol dayamamız mevcut. Burada ledlerimiz var. Arka yaşam alanı oldukça ferah. Şunu söylemeden geçemeyeceğim. Biz buraya çok kısa bir zamanlığına geldik. Yani bu otomobil bize yarım günlüğüne verildi. Biz iki kişi yarım günde bu otomobili çekmeye çalışıyoruz, deneyimlemeye çalışıyoruz. O yüzden oldukça hızlı bir test olacak. Bunu aktarayım. Hemen otomobilin arkasına bakalım. 510 litrelik bir bagaj hacmimiz var. Bu hacim oldukça yeterli ki arka koltuklar ve ön koltuklar farklı oranlarda açılıp dümdüz olabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi çok geniş bir şekilde burada seyahat edebilirsiniz. Eşyalarınızı koyabilirsiniz. Stepnemiz var mı diye baktığımızda hayır, stepnemiz yok. Burada şarj soketlerimiz var. AC'yi DC'ye çevirme şarj soketlerimiz var. Bir lastik tamir kitimiz var. Görmüş olduğunuz gibi bu tasarım burada devam ediyor. Burada çok hoş bir tasarım var. Aracın arkasıyla birleşiyor ve farlar da devam ediyor. Aracın çok kip, sağlam, ben yola hazırım hissiyatı verdiğini söyleyebilirim. Aslında diğer aile üyelerine baktığımızda, mesela Stellantis grubundaki Peugeot modellerine baktığımızda Peugeot biraz daha sert bir tasarım diline hakim. Fakat burada Citroen biraz daha yumuşak, sofistike ama bir o kadar da göze hoş gelen bir tasarım dilini burada uygulamış. Aracın çok hoş durduğunu tekrardan söylemek istiyorum. Hava biraz soğuk. Hem beni hem de Hakan abi biraz üşütmek istemem. İsterseniz aracın içine geçelim. Biraz da aracın bize sunduğu konfordan, sürüş hissiyatından bahsedelim. Motor tipleri neler, biraz bunlardan bahsedelim. Ve en önemlisi fiyat. Bakalım fiyat anlamında bize ne gibi şeyler sunuyor. Bunları içeride başlatalım. Hadi geçelim Hakan abi. Evet Hakan abi, hoş geldin abi.
Çok teşekkürler.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Bana bu yolculukta eşlik ettiğin için çok mutluyum abi.
Ben de öyleyim. Ben de mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Güzel bir gün geçirdik abi. Sadece biraz kısıtlı bir zamanımız olduğu için oldukça hızlı hareket ediyoruz. O yüzden biraz hızlı anlatmamız gerekiyor.
Öyle yapalım.
Ama sen de kendi videonda da söyledin. Zaten bu arada Hakan abinin kendi kanalı var. Neydi abi kanalının tam ismi?
Kendi adımla Hakan Çelik olarak YouTube'da ararlarsa arkadaşlar oradan bulabilirler, görebilirler. Benim adımla soyadım bitişik halde.
Senin ürettiğin içerikleri zaten yıllardır takip ediyoruz. Bence arkadaşlar da takip edecektir.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Asıl abi burada olma sebebimiz de Citroen C4X'e geçelim.
Evet.
Otomobilin içine ilk oturduğunuzda aslında otomobil sizleri direkt olarak kabul ediyor ve sürüşe başlamanıza izin veriyor. Yani içeride kontrolü zor olan hiçbir şey yok. Direkt olarak her şey elinizin altında. Yani sol taraftan sağ tarafa doğru her zamanki gibi testlerimizde gidecek olursak eğer, sol tarafta kapı kontrol düğmelerimiz var, klima havalandırmalarımız var. Direksiyon ısıtma ya da şerit takip gibi bazı özellikleri kontrol edebildiğimiz, far ayarlarını yapabildiğimiz bazı yerler var. Yine orta tarafa baktığımızda burada 5 inçlik TFT bir ekran var. Bu ekranın biraz daha işlevsel olması gerekiyordu. Yani abi evet şu an mesela Navigasyonun sola mı sağa mı nereye gideceğini gösterebiliyoruz ama mesela bir sürüş modu değiştirdiğimde, Eco modunu aldığımda, şu an mesela Sport'u aldık, biz bunu hissiyat olarak hissettik fakat herhangi bir şekilde ekranda bunu biz göremedik. Yani şu an
Acaba head-up display'de görüyor olabilir miyiz bunu?
yine de göremiyoruz abi. Ben şu an bakıyorum. Mesela normale aldım. Herhangi bir renk değişimi olmadı. O yüzden buradaki ekran biraz daha işlevsel olabilirdi. En azından TFT olmayabilirdi. LED bir ekran kullanılabilirdi. Fakat bu ekranın etrafındaki beyaz aydınlatmalar aracı oldukça hoş gösteriyor. Yani aracın aslında bir hissiyatı, bir dokusu var. Sizi iyi hissettiriyor otomobil. Ama buradaki ekranı çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Üst tarafta çok güzel bir head-up display var abi. Sen de deneyimledin. Birlikte çok güzel virajlı yollar da yaptık.
Doğru. Güzel bir parkuru birlikte kat ettik.
Birlikte kat ettik. Yani buradaki head-up display aslında işleri oldukça değiştiriyor. Yani işe renk katıyor diyebiliriz. Sürüş hissiyatını arttırıyor. Çünkü ben ortadaki 5 inçlik TFT ekrana bakmaktansa yukarıdaki ekrana bakmayı tercih ediyorum abi.
Tabii. Sürüş güvenliği açısından da öyle. <clears throat> Yani bu tip teknolojilerde zaten amaç olabildiğince sürücünün gözünü yoldan ayırmadan yola konsantre olmasını sağlamak olduğu için head-up display sadece görsel açıdan değil, güvenlik donanımı olarak da bulunması son derece faydalı bir donanım.
Kesinlikle. Kesinlikle abi. Hem öyle hem şu an yolu kaçırdık ama ileriden döneriz abi.
Döneriz. Navigasyon var Allah'tan.
<laughs> Biz burada şey gibi geziyoruz abi, farkında mısın?
Evet.
Sanki böyle İstanbul'da, Levent'te falan geziyormuşuz gibi geziyoruz ama
Evet. Doğru. Gerçekten eskiden tabii bu navigasyon yokken klasik haritalarla yolları bulmaya çalışıyorduk. O çok daha zor olurdu. Şimdi bir şekilde yolu kaçırsanız, kaybetseniz de size bir B planı o alternatif olarak sunuyor ve bir şekilde yolunuzu buluyorsunuz.
evet, kesinlikle. Aracı anlatmaya devam edecek olursak buradaki head-up display'in çok iyi çalıştığını söyleyebilirim. Yani hem hafif mesela ben bazen böyle sol tarafa doğru oturup sürüyorum. Yani kafamı biraz daha cama yaslı şekilde sürüyorum. Orada da görüş açımdan çıkmıyor. Bazı head-up display'ler çok kısa oluyor abi.
Doğru. Açısı iyi ayarlanmış.
Açısı çok iyi ayarlanmış. Yani sürüş pozisyonuma da çok uygun.
Sürüş pozisyonu ne olursa olsun, bilgileri gerçekten veriyor, gösteriyor.
Anlık ve net bir şekilde gösterebiliyor ama yine söyleyecek olursam mesela birçok otomobilde artık buradaki ekranların bir birleşimi oldu. Buradaki ekranlar renkli oldu. Birçok şey var. Tabii ki de bu bir giriş segment aracı. Yani fiyat olarak uygun fiyatı tutulmaya çalışılıyor ama ben buradaki TFT ekranın hem de buradaki head-up display'in biraz daha işlevsel olmasını beklerdim abi. Yani mesela şu an bana diyor ki 30 kilometre tabelasını gördüm ben. Oka bastığımda arabayı 30 kilometreye göre ayarlayacağım diyor. Drive Assist üzerinden. Ama ben buradan herhangi bir şekilde navigasyonu göremiyorum. Aslında head-up display'in amacı benim navigasyona bakmamamı sağlamak. Ama burada herhangi bir şekilde biz bu yönergeyi bulamadık. Ama dediğim gibi buradaki ekranların hem renk anlamında, işlevsellik anlamında biraz daha kullanılabilir olmasını beklerdim.
Buradaki ekrana geçtiğimizde 10 inçlik bir ekranımız var abi. Buradaki 10 inçlik LED ekrana geçtiğimizde ise oldukça net, oldukça keskin, güneşe karşı verdiği tepkiler oldukça iyi. Şu an mesela sağ taraftan güneş alıyor ama herhangi bir şekilde görüntü kaybı veya görmeme kaybı yaşamıyoruz.
Doğru.
Fakat sen de fark ettiysen abi, bu sağ tarafta görmemiz gereken işte aracın elektrikli motoru mu çalışıyor, rejeneratif enerji mi çalışıyor, hangisini gördüğümüzü şu an burada görüyoruz. Aslında ortadaki ekranda görmemiz gerekiyordu. Bu da biraz sürüş keyfini aslında törpülüyor. Yani ben şu an orta ekrana baktığımda aldığım bilgiler oldukça az. Aracın ne kadar yaktığını görebiliyorum. Kaç kilometre hızla gittiğimi görebiliyorum. Bataryamın ne kadar kaldığını görüntüleyebiliyorum. Ama elektrikli motorun ne kadar güç tükettiğini, rejeneratif enerjinin çalışıp çalışmadığını buradan görüntüleyemiyorum. Bu içinde bulunduğumuz otomobil elektrikli bir otomobil olduğu için aslında bu ekranın daha farklı bir şekilde kullanılmasını isterdim abi. Çünkü elektrikli otomobiller bildiğin üzere teknoloji altyapısı üzerine kuruluyor. Yani tamamen teknoloji odağı oluyor. Ama şu anda ben kendimi sanki içten yanmalı bir otomobil kullanıyormuşum gibi hissediyorum. Zaten 3 farklı da motoru var. Bunlara geleceğiz ama buradaki ekrandan biraz devam etmek istiyorum. Kablosuz CarPlay'imiz var. Burada temassız bir şarj aletimiz var. Yani telefonunuzu buraya koyup tamamen dokunmadan her şeyi yapabiliyorsunuz. Kablosuz CarPlay oldukça iyi çalışıyor. Bunu çok az da olsa deneyimledik. Deneyimleyememizin en büyük sebebi de buradaki navigasyon sistemini kullanıyor olmamız. Yani biz şu an otomobilin kendi navigasyon sistemini kullanıyoruz. Stellantis grubunda TomTom buna destek veriyor ve navigasyon çok iyi çalışıyor. Otelden aldığımızdan beri abi sıra sıra kullandık aslında. Bu navigasyonu oldukça deneyimledik. Yani hiçbir şekilde yolu kaçırmadı. Versiyonu geç değildi. Biz bu noktada oldukça mutluyduk değil mi?
Evet, bence yolları başarılı bir şekilde gösterdi. Entegrasyonu da başarılı olunca bu eğlence ve bilgilendirme sisteminin otomobil kullanmak hem daha güvenli hale geliyor hem de daha verimli hale geliyor.
Evet.
Bu araçta da biz bunu önemli oranda başarılı bir şekilde olduğunu, kurgulandığını gördük.
Evet. Kesinlikle öyle. Fakat abi şöyle bir durum var. Mesela Tesla'da veya işte en son kullandığım iX serilerinde ya da elektrikli bir herhangi bir otomobilde buradaki navigasyon sistemi biraz daha adaptif oluyor. Yani bu adaptifliğin sebebi şu. Yakıt tüketimi açısından, çünkü bu elektrikli otomobil. Yani içten yanmalı bir otomobilde bir benzinliğe gidip benzin alıp yoluna devam edebiliyorsun. Ama burada işin içine biraz daha farklı rotalar ve hesaplar giriyor. Ben bu rotaları hesaplatırken mesela hiçbir şekilde bana şunu sormadı. Senin kilometren şu kadar, burada şu kadar şarj üreteceksin demedi. Biraz daha kullanımı verimli hale getirebilirdi. Yani şu an ben buradaki ekrandan baktığımda mesela bana herhangi bir öneride bulunmadı abi. İşte şarj istasyonu burada var.
Evet. Evet.
Şu an bizim menzilimiz 112 kilometre kaldı mesela. Bu elektrikli otomobil için çok az bir menzil ki zaten herhangi bir telefonun da bataryasını sıfıra bitirmeyin derler.
Azaldı. Evet.
Sen de biliyorsun.
Türkiye'deki yani aslında elektrikli otomobil satın almak isteyenler bakımından en büyük kabuslardan biri bu.
Evet.
Böyle hızlı bir şekilde menzilin düştüğünü görünce hay Allah şu anda ben işimi yetiştirebilecek miyim?
Şarj edebileceğim bir istasyon bulabilecek miyim gibi bir şey var.
Kesinlikle. Yani kesinlikle abi onu biraz törpülüyor. Mesela sen arabaya binerken dedin ki bana, fark ettiysen, Mert yani 100 kilometre menzilimiz kaldı. Bu biraz insanı psikolojik olarak etkiliyor değil mi abi?
Evet, çünkü elektrikli otomobil satın alırken insanların şunu iyi hesaplamaları lazım. Menzili düşüren, etkileyen çok faktör var. Kullanım stili, kullanım şekli, araç içindeki donanımların ne kadar sıklıkla kullanıldığı, elektrik mesela kalorifer veya klima ısıtması, özellikle ısıtma çok fazla enerji tüketen bir şey olduğu için bir anda menzilinizin azaldığını görebilirsiniz.
Kesinlikle öyle abi. Zaten mesela biz bugün sabahtan şehir içi turunda şehri biraz turladık. Orada ben biraz daha şunu anladım. Mesela otomobille aslında ister istemez bir bağ kuruyoruz abi. Yani İstanbul trafiğinde ben günlük olarak ortalama evimle iş yerim arası çok yakın ama karşıya gitmek istediğimde kafadan 1,5-2 saat trafikte kalıyorum.
Tabii. Tabii tabii. İstanbul'da çok öngörülemez trafikler ortaya çıkabiliyor.
Aynen öyle. Yani o yüzden benim içinde bulunduğum bu yaşam alanı diyoruz biz bunu aslında. Bu yaşam alanı beni mutlu etmesi gerekiyor. İşte birçok farklı değişken var tabii ki de. Ama şu an süremiz kısıtlı. Bir yandan da arabaları teslim etmeye doğru gidiyoruz. Hatta biraz da geç kaldık. Normalde 12 sondu.
Evet.
Ama yolumuz da az kaldı. Burada devam etmek gerekirse alt tarafa doğru baktığımızda klima kontrolcülerimiz var. Fiziki olarak klima kontrollerimiz var. Bu çok iyi. Dereceyi yukarıdan görebiliyoruz. Mesela ben şu an dereceyi buradan göremiyorum. İlk bindiğimde bir sorguladım abi. Dedim ki derece nerede nerede?
Doğru.
Buradaymış dedim. Burada fiziki olarak tuşlar var. Mesela abi bazı otomobillere bindiğimizde hiçbir şekilde fiziki olarak bir tuş olmuyor. Ben az önce bunu yaşadım.
Gerçekten.
Yani bir şekilde çıkamadım ekrandan, yapamadım.
Evet.
Ama halbuki buradaki fiziki tuşları kullanabilirdim. Mesela buradaki araba butonuna baktığımızda direkt olarak arabanın shortcuts'larını görebiliyoruz. Yani buradan araç ayarlarını yapabiliyoruz.
Evet. Araç ayarları bölümüne geçebiliyoruz.
Buradan direkt ana ekrana gelebiliyoruz. Şu an mesela az önce bulamadığım yerde bu tuşa basabilirdim.
Doğru. Fiziki bir butonun tutulmasında fayda var.
Evet.
Yani bu bazen ekran tepkileri istediğimiz kadar hızlı olamayabiliyor veya okumayabiliyor.
Kesinlikle.
Ekran kuru oluyor, ıslak oluyor veya görmüyor parmağınızı.
Evet.
O yüzden bir tane böyle bir fiziki butonun tutulması, ben yani kullanıcı olarak bunu tercih ediyorum doğrusu. Bazıları tamamen ekran seviyor.
Evet.
Biraz bu tercihle ilgili bir şey.
Mesela şu an bana dokunmak mı, böyle direkt tuşa basmak mı daha kolay dersen direkt olarak tuşa basmak daha kolayıma geliyor.
Doğru. Bana da öyle geliyor.
Sadece buradaki yorumum bu ekran üzerindeki bu ses açma kapama tuşunun uzak olması. Şu an ben erişemiyorum abi.
Doğru.
Bu kameradan gözüküyor. Ben buna erişemiyorum.
Evet, bazı araçlarda bunu buraya koyuyorlar. Koyma nedenleri de sanıyorum yolcunun da daha kolay erişebilmesi.
Evet.
Ama araçları günümüzde insanlar tek başına bireysel olarak çoğunlukla kullandıkları için sanki buraya konumlandırılması daha uygun olabilirdi. Evet, bu vitesin de bulunduğu panel markanın diğer model ailesine de benzer özelliklerde değil mi?
Evet, kesinlikle abi.
Sürüş modlarını buradan tek bir butonla ayarlayabiliyoruz.
Ama buradaki vites seçici abi benim şöyle bir yorumum olacak. Sen de hatırlarsın, Peugeot ilk iCockpit'i yaptığında burada bir joystick vardı. Bunun da reklamını çok iyi yaptı aslında.
Evet.
Daha iyi bir vites seçiciydi. Bu biraz daha işe böyle oyunluk katıyor. Yani bir sanallaştırıyor işi sanki.
Evet, bu biraz bazı Otomobil markaları buraya doğru döndüler. Biraz bu tercih meselesi, biraz da tabii tedarikle ilgili bir konu. Tasarım bu şekilde gelişince özellikle otomobil ailelerinde markalar aynı şeyi devam ettiriyorlar. Bu park butonunu biraz küçük bulduğum için bazen karanlıkta veya işte bir takım yani acil telaşlı ortamlarda parka bastık mı basmadık mı gibi bir, değil mi, tereddüt oluşturuyor bazen.
Evet. Evet. Kesinlikle öyle bulunuyor abi ki zaten mekanik olarak da bir artık el freni kalmadığı için arabayı durdurmayı sadece ekrana bakarak anlayabiliyoruz.
Ona dikkat etmek lazım. Evet. Evet.
Bunda mesela trafikte herhangi bir şekilde lastikten ses geldi, bakacaksın. Acil inmen gerekiyor arabadan.
Evet, acil inme gereken durumlarda dikkat etmek lazım.
Basıyorsun. Evet, basıyorsun ama sana fiziki olarak herhangi bir geri bildiriminde bulunmuyor.
Evet.
O tabii ki de biraz üzücü. Yani ben aslında videonun en başında da şunu söylemek istedim. Türkiye'de maalesef şöyle bir algı oluştu. Eğer bir otomobil elektrikli ise çok pahalıdır.
Evet.
Maalesef insanlar bunu bir şekilde benimsedi. Ya, elektrikli ise uzak duralım. Elektrikli ise ulaşılamaz oldu.
Ulaşılamaz gibi bir algı var elektrikli otomobillerde.
İşte bunda bazı premium markalar elektrikli otomobillerde Türkiye vizyonlarını biraz daha lüks segmente hitap ederek açıkladılar. Bu otomobil 360 kilometre menziliyle aslında normal bir İstanbul kullanıcısının her ihtiyacına cevap veriyor. Ve bunu elektrikli şekilde yapıyor. Şimdi motor tiplerine ve seçeneklerine girmeden önce bunun sebebini söyleyeceğim. Şöyle bir senaryo düşünelim. Mesela ben her gün Maltepe'den 4. Levent'e gidiyorum ve elektrikli otomobille bunu yapmak istiyorum. Bu şu kolaylığı sağlıyor abi. Birincisi sessiz bir yolculuk yapıyorum. Bir diğer en mantıklı aslında sebepse maddi olarak beni çok rahatlatıyor.
Tabii.
Bu benzin fiyatlarına rağmen. Bu otomobilde abi hızlandırılmış AC ile birlikte 7,5 saatte sıfırdan 100'e şarj oluyor. Şimdi günlük 30 kilometre yapabiliyor mu sence bir kullanıcı? 30-40 kilometre yapabiliyor.
Evet, insanlar aslında çok fazla kilometre yapmıyorlar ama trafikte çok vakit geçirdiğimiz için sanıyoruz ki biz böyle çok uzun kilometreler gidiyoruz.
Yani çok fazla kilometre yapmıyor. Trafikte çok vakitte geçiriyorlar. Evet. Evet. Hayır, aslında 30-40 kilometre.
Aslında mesafemiz çok fazla değil büyük şehirlerde ama trafikte geçirdiğimiz süre çok uzun.
Bir kişi bu otomobili haftada bir şarj ederek evinde wallbox ile birlikte, ki bunu zaten Citroen hediye edecek, bunu lansmanda bize söylediler. Bu wallbox ile birlikte şarj ettiklerinde abi haftada bir şarjla tüm günlerini geçirebiliyorlar aslında. Tabii ki de işin bir de uzun yol kısmı var. Bu otomobil 50 kW'lık bir bataryaya sahip. Bu batarya %10'dan %80'e yarım saatte doluyor. Bu yarım saat bize ne gibi bir getirisi oluyor? Örneğin buradan Ankara'ya gideceksiniz. İstanbul'dan Ankara'ya gideceksiniz. Tabii ki de Madrid'den olmaz. İstanbul'dan Ankara'ya gideceksiniz. Bolu'da hızlı şarja takıyorsunuz. Siz o sırada tuvalete gidiyorsunuz. Yemek yiyorsunuz.
Veya bir kahve içiyorsunuz.
Bir kahve içiyorsunuz.
Yarım saat iyi bir süre hızlı şarj.
Otomobil o sırada şarj oluyor abi.
%80'i doluyor yani batarya.
Tabii %80'i doluyor. Bu otomobilin 3 farklı motor tipi var abi. Yani Türkiye'de bir ilkmiş sanırım. Hem benzinli versiyonu, hem dizel versiyonu, hem de tamamen elektrikli bir versiyon var. 1.2 litrelik abi diğer aile gruplarından da alışık olduğumuz PureTech 130 beygirlik bir versiyonumuz var. Bir de bunun abi 100 beygirlik manuel versiyonu var. Sadece manuel versiyon 100 beygirlikte var.
Evet.
Bu manuel versiyonda zaten biraz daha şirket araçlarına ve kiralama araçlarına, filo araçlarına Yönelik.
Doğru. Filo otomobillerine
Bu otomatik şanzıman da benzinli ve dizel versiyonda abi EAT8, yani diğer yine birçok otomobilde kullandığımız 8 ileri çok da güzel bir şanzımanı var. Dizel versiyonu 1.5 litrelik 130 beygir abi. Bir de sadece elektrikli bir versiyonumuz var. Bu elektrikli versiyon sadece bir tane var. O da 100 kW'lık versiyonu. Bu 100 kW'lık versiyon 136 beygir güç üretiyor. 50 kW'da bir batarya kapasitesi var abi. Bu 3 farklı versiyon 4 farklı paketle birleşiyor. Bu 4 farklı paketimiz neydi abi?
Feel, Feel Bold, Shine ve Shine Bold.
Feel, Shine Bold.
Feel en başlangıç seviyesi, temel otomobil.
Evet.
Shine Bold ise en dolu paketin adı.
Bizim şu an kullandığımız otomobil en dolu paket ve yok yok abi, her şey var.
Doğru. Biz elektrikli bir otomobil kullanıyoruz. Bu elektrikli otomobilde koltuk ısıtmadan tutun da panoramik sunroof'a kadar birçok donanım özelliği var bulunmakta.
Sunroof, panoramik cam tanımımız. Ki direksiyon ısıtmada sol tarafımızda abi.
Doğru.
Elektrikli bagajımız yok ama. Otomobili aslında sevdiğimizi söyleyebiliriz ama benim en sevdiğim yanı abi otomobilin çok ulaşılabilir bir elektrikli otomobil olması. Yani her ihtiyaca cevap veriyor. Ailenle birlikte herhangi bir şekilde uzun yolculuğa da çıkabilirsin. Eşyanı yüklersin. Bagaj hacmi oldukça geniş. Koltukları yatırırsın. Birçok ihtiyacına cevap veriyor ki ulaşılabilir bir elektrikli otomobil. Şu anda bozuk yollardayız. Sürüş hissiyatından çok az bahsedeceğim. Otomobilin gövde salınımı çok güzel. Yani her şeyi çok yerinde yapıyor. Yoldaki çukurları ne göstermemeye çalışıyor ne de göstermeye çalışıyor. Yani size tepki olarak çok güzel tepkiler veriyor. Otomobilin önden veya arkadan kayma eğilimi yok. Olabildiğince rigid bir şekilde hareket ediyor. Tek parça şeklinde hareket ediyor. Yani sanki hiç önden veya arkadan kaymayacakmış da dört teker birlikte kayacakmış gibi bir hissiyat alıyoruz abi. Çok böyle hiçbir şekilde trim sesi gelmiyor ki bu otomobil 1000 kilometrede. Hemen kapatmadan menzil ve yakıt tüketimi konusuna geleceğim. Diğer versiyonlarını kullanmadık. Biz sadece elektrikli versiyonunu kullandık. 360 kilometrelik bir menzili vardı. Ortalama 150 kilometre yaptık. Tabii ki de bu WLTP değerleri, birçok değişken var. Biz buna yolda bahsettik zaten. Abi fiyat konusuna gelmeden önce, kapanışı yapmadan önce senin bu otomobil hakkındaki düşünceni çok merak ediyorum.
Tabii. Söyleyeyim. Dış tasarımını beğendim. Farklı görünüyor ve daha karizmatik görünüyor. Bu bir SUV değil. Bu bir sedan otomobil fakat katalogda buna fastback diyorlar.
Evet.
Ama SUV DNA'sına benzer özellikler var. Yani öyle bir çağrışım havası var. Ne demek istiyorum? Biraz yüksek oturma pozisyonu, göz mesafesi, dışarıdaki trimdeki plastik parçalar öyle bir hava katıyor.
Evet. Beni bu otomobilde heyecanlandıran en büyük şey abi ulaşılabilir bir elektrikli olması. Yani benim bir arkadaşım bana diyecek ki ben 1 milyon TL'ye kadar bir otomobil alacağım ama ne alayım dediğinde ben gidip içten yanmalı otomobilleri tercih ettirmek yerine elektrikli bir otomobili tercih ettireceğim. Tabii ki de bu onun seçimine kalacak ama bu fiyat aralığına da artık elektrikli bir otomobil alabiliyor olacağız. Birçok sorunuza cevap veriyor aslında bu otomobil. Yani az önce de bahsettim.
Ailemle pikniğe de giderim, seyahate de çıkarım ki bunu dizel ve benzinli versiyon için de söyleyebiliriz umarım.
Doğru.
Onlarda da durum ne? Tabii ki test etmedik ama alışık olduğumuz motorlar olduğu için en azından bir fikrimiz var onlarda da.
Tabii rüştünü ispatlamış motorlar.
Aynen öyle.
Performans tüketim dengesinde özellikle dizel 1.5 litrelik dizel motorun tüketim katalog verisi 3.6 litreye kadar düşüyor.
Evet. Süper bir detay.
Oldukça iddialı yani.
Bizim de artık fiyatlar üzerine konuşma zamanımız geldi abi. Pek hoşumuza gitmeyen detaylar olsa da maalesef Türkiye'deki vergi dilimleri birçok etki ediyor ve fiyatlar maalesef artıyor. Ben çok isterdim ki işte 200-250 bin TL civarlarına bu otomobiller olsun. İnsanlar daha karbon emisyonu düşük olan otomobillere binsin isterdim ama maalesef bu içinde bulunduğumuz otomobilin abi sen fiyatını önce sen söyle. Bu en üst paket ki elektrikli versiyonu, sonra diğer versiyonlarına bakalım.
Söyleyeyim. Tamam. Elektrikli versiyon tek bir paketle geliyor hatırladığım kadarıyla. 909 bin TL diye hatırlıyorum.
909 bin TL.
900 binin biraz üzerinde. Dizel versiyonun 970 bin TL civarında diye hatırlıyorum. Dizel otomobilin dolu paketi için.
Yani aslında 700 bin TL ile 900 bin TL arasında gezen bir fiyat bandı var. Yani bu
700 bin TL ile üst donanım alınırsa 1 milyon TL'ye yaklaşıyor biraz.
evet 1 milyon TL'ye kadar yaklaşılabiliyor.
O bantta, o bantta.
İşte bunda direksiyon ısıtma var, işte 18 inç jantlar var, sunroofumuz var.
Sağ panoramik tamam var.
Bunların hepsi tabii ki de ekstra. Ama ben elektrikli bir otomobil alayım ve bu en baz olsun, 50 kW'lık bir kapasitesi olsun, 100 kW'lık 136 beygirlik bir gücü olsun derseniz, makul de bir menzilli olsunuz derseniz 900 bin TL vererek bu beklentinizi karşılayabilirsiniz.
Makul de bir menzil olsun derseniz bu beklentileri karşılayabilir. Yani 1 milyon TL'nin altında bir bütçeyle bu otomobili almak mümkün.
Evet, sahip alabilirsiniz. Yani hissiyat olarak da elektrikli otomobil hissiyatını alıyorsun abi.
Alıyorsun tabii.
Zaten sessizlik, bu torku falan hissedebiliyorsun.
Modern bir otomobil kullandığınızı hissettiriyor.
O yüzden mükemmel. Evet.
Hem iç kabinde hem dış tasarım özelliklerinde.
Abi çok teşekkür ederim ya. Videoya renk kattın.
Ben teşekkür ederim. Mutlu oldum, beraber olduk.
Yani verdiğim bilgiler, burada olman beni aşırı mutlu etti ve umarım takipçilerimiz de etmiştir.
Sağ olun.
Çok güzel bilgiler verdin.
Güzel bir seyahat yaptık.
Deneyimini benimle paylaşman bu seyahatte seni tanımış oldum.
Memnuniyetle.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim.
Evet, Citroen C4 X'ten şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Neden bu kadar? Çünkü Türkiye'de tabii ki de bu otomobil teste gelecek. Aslında bize de burada uzun uzun bahsettiler. Aslında zaten bu otomobilin pazarlama stratejisinden en büyük pay alan ülke ise Türkiye. Çünkü Türkiye'ye oldukça fazla adet gelecek ve yollarda oldukça göreceğiz. Tabii ki de bize daha uzun günler test konuğumuz olduğunda daha fazla detay aktarabiliriz. Fakat şimdilik aktaracaklarımız bunlar. Otomobil hakkındaki yorumlarınız neler? Bunları bizimle yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Otomobili beğendiniz mi? Ne gibi yenilikler olabilirdi? Ne gibi farklar olabilirdi? Lütfen bunları bizimle paylaşmayı unutmayın. Sonraki otomobil testlerinde buluşmak üzere.